1 Temmuz'dan itibaren kiralardaki %25 oranındaki zam sınırlaması kaldırıldı. TÜFE göre ise 1 Ağustos'tan itibaren kiralara %65,93 oranında zam yapılabilecek.
Aksaray Hakemder, Emlak İnşaat Yönetim Kurulu Başkanıyım.
TÜFE verilerine göre artık %65,93 oranında zam yapılabilecek. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şu anki süreç gerçekten biraz sıkıntılı. Şu an Aksaray'da biz Emlakçılar Odası olarak, gayrimenkul danışmanlığı kardeşlerimiz olarak bunlara yardımcı oluyoruz. Kiracılara yardımcı oluyoruz ama şu an %90 mahkemelik, şöyle mahkemelik 10 bin liralık bir daire şu an ortalama 6590 yani 17 bin lira oldu diyelim. Bu da kiracılara gerçekten sıkıntılı, biliyorsunuz asgari ücrette 17.250, 17.500 TL. Vatandaş nasıl geçinecek? Vatandaş nasıl ev sahibi olacak? Vatandaş evine alışverişi nasıl yapacak? Bunun önlemini şöyle alalım. Daire sahiplerini ellerini vicdanına koyarak enflasyon değil de devletimizin belirlediği %25 oranı, %30 oranı gerçekten makul ama şu an gerçekten kiralarda problem var. Daire fiyatları indi diyorlar ama asla inmedi. Hala aynı şekilde mesela bu mevcut olan daire 15.000 TL kirası. Geçen yıl 10.000 liraydı. Bu sene de 15.000 lira gibi belirlendi. Daire fiyatı da 2 milyon 500 ise 2 milyon 800 oldu. Bu fiyatlar devlet el atması gerekiyor ve enflasyonu gerçekten düzeltmesi gerekiyor.
Şu an içinde bulunduğumuz daire kaç artı kaç?
Şu an bulunduğumuz daire 3+1 müşterimize sunuyoruz. 3+1 daire ortalama 120-130 metrekare. Kira bedeli de 15.000 lira.
Peki Aksaray'da kiralık daire fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an kiralık daire, şu an 10 bin liranın altına daire yok. İşte vatandaşlarımız da şu an geçim sıkıntısı gerçekten büyüdü. Biz de hani buna istinaden kiracılara gerekli indirimi yapalım diyoruz. Ev sahibine rica ediyoruz. Bununla alakalı kiralarla alakalı hakem heyeti kurduk. Bunlarla alakalı problemleri bizzat kiracılarla ev sahipleriyle çözüp mahkemeye taşımama kararı aldık. Bununla alakalı da önlemimizi almış bulunmaktayız.
Son olarak kiracılara neler söylemek istiyorsunuz?
Kiracılara genelde şu an kredileri de yüksek, hani daire alın diyeceğim de gerekli ellerinde olan arsa olsun veya gayrimenkul aracı olsun, evini satıp kiradan kurtulup, yani aracını satıp kiradan kurtulup daire almalarını tercih ediyorum. Bununla alakalı da biz elimizden gelen yardım bulunuruz. Komisyon bedeli devletin belirlediği %2. Biz bunu %1'e çekerek vatandaşlarımız daire sahibi olsun, kiradan kurtulsun. Biz bu konudan yanayız. Gerekli yardımlarında bizzat bize başvurarak Aksaray Hakemler Emlakçılar Odası olarak bize başvurup biz gerekli indirimi inşallah sağlayacağız.